Reaching for the stars. I wonder where you are.
Herkese merhaba. Makyajımı yapabilmem için öncelikle yüzümün kalıbını çıkarmam gerekiyor. Bunun için alçı sargı bezlerini suya batırdıktan sonra gözlerimi ve burun deliklerimi kapatmadan bütün yüzümü sarıyorum. Saçlarımı korumak amacıyla öncesinden streç film ile sardım ve kaşlarımı da bolca vazelinledim. Kalıbımı kolayca çıkabilsin diye yağladıktan sonra hazırladığım alçı karışımını kalıbıma döküyorum. Kalıbın yüzeyini önce spatula ile sonra da zımparayla düzelttikten sonra üzerine ağaç tutkalı sürüyorum. Böylelikle daha pürüzsüz bir yüzey elde edeceğim. Şimdi ise kurumayan kil yardımıyla maskemin temellerini oluşturuyorum. Alın kısmındaki şeyi merak ediyorsanız alüminyum folyoyu iyice sıkıştırıp kağıt bant ile sardım ve maskeme destek olması için alın kısmına güzelce oturttum. Bu arada videoya hızlı bir giriş yaptım fakat başlıktan da anlayacağınız üzere bu videoyu nyx Face Awards Top yirmi Challenge görevi için hazırladım. Temamız ise bildiğiniz üzere doğa tanrıçası. Doğa tanrıçamızın görkemli dallarını yapıyorum. Bunun için bir miktar kil alıp elimde yuvarlıyorum ve maskeme yerleştiriyorum. Daha sonra spatulam yardımıyla etrafından sabitliyorum ve çevresini pürüzsüzleştiriyorum. Aynı işlemi diğer dallara ve tüm alnıma uyguluyorum.
We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I
Bir kenarda lateks unu karıştırıp lateks hamuru elde ettim. Şimdi bu karışımla bütün maskeyi lateksleyeceğim ve sıvı lateks ile üzerinden geçip yüzeyini düzelteceğim. Bu adım için sıvı lateksle üzerinden geçmeniz şart. Aksi takdirde unlu bir karışım olduğu için çok çabuk sabitleniyor.
take it slow, mysterious. That's the part you always show.
Curious, maybe you should take it slow.
Maskemizi bir gün boyunca kurumaya bıraktıktan sonra üzerini N Y X'in sıfır üç numaralı fırçası ile unluyorum. Lateks kuruduktan sonra bile yapışabilen bir madde olduğundan maskenin alt kısımlarını da unlamayı unutmuyorum. Maskeyi çıkarttıktan sonra kenarda kalan kötü kısımları makasım yardımıyla kesiyorum. Göz çukurlarını da makasım yardımıyla oyduktan sonra maskenin arka kısmında kalan boşlukları çökme yapmasın diye pamuk yardımıyla dolduruyorum. Bu pamukları yine lateksle yapıştırıyorum. Masamın üzerine hazırlayacağım kulakların eskizini çiziyorum. Daha sonra bu eskizi yine kurumayan kil yardımıyla dolduracağım ve şekillendireceğim. Modelimi spatula yardımıyla pürüzsüzleştirdikten sonra yine bir kenarda hazırladığım un lateks karışımı ile bu kalıbı kaplıyorum. Lateksin daha çabuk kuruması için bir kurutma makinesinden de yardım alabilirsiniz. Bu arada kulaklarımız da kurudu. Çıkartmak için tekrar undan yardım alıyorum ve etrafını unluyorum. Geldi tacımıza. Çiçekçilerde rahatça bulabileceğiniz bir parça straforu köprü şeklinde kesiyorum, tıraşlıyorum ve etrafını kağıt bant ile sarıyorum. Çok büyük olacağını düşündüğüm için köşeleri de kestikten sonra tacımı bu makete sabitliyorum. Tacımı N Y X'in fondöten mikserinin en koyu rengiyle boyuyorum ve üzerinden sabitlenmesi için N Y X'in kontür paletindeki en koyu rengi kullanıyorum. Yine çiçekçiden aldığım yapay çiçeklerin kök kısımlarını latekse batırdıktan sonra tacıma batırıyorum ve silikonladığım yerlere bu yapay çimleri yapıştırıyorum. Maskeme çalıştığım dalları gerçek dallarla tamamlamak istedim. Bahçeden topladığım kuru dalları latekse batırarak maskeme yapıştırıyorum ve ardından bir bütünlük oluşturması için etrafını lateks un karışımı ile geçiyorum. Maskemi N Y X'in H D fondöteninin yüz üç rengiyle boyuyorum. Ardından bu fondöteni H D transparan toz pudra ile sabitliyorum. Şimdi ise akrilik sarı bir boya ile maskemin T bölgesini gölgelendirmeye başlıyorum.
N Y X'in bu iki fondöten mikserini karıştırarak kırık beyaz bir renk elde ediyorum ve bu renk ile maskemi gölgelendirmeye devam ediyorum. on altı numaralı karıştırma fırçası ile maskemin dallarının bittiği yerleri kontür paletindeki en koyu renk ile sabitliyorum. Kaş kalemlerinden brunette rengi ile gölgelendirmeye devam ediyorum. Bir kenarda akrilik boyalarla oluşturduğum kızıl renk ile sarı ve kahverengi arasında geçiş elde ediyorum. Jumbo Pencil gillerden Dark Brown rengi ile koyu gölgeler yaratmaya devam ediyorum. Vivid Bright Eyeliner'ın Halo rengi ile sarı çizgiler çiziyorum. Bu çizgileri tanrıçalara yaraşacak şekilde N Y X'in Liquid Lip Liner'larından Sunlit rengiyle destekliyorum. Kahve ve sarı renk arasına yaptığımız kızıl geçiş rengini yine Liquid Lip Liner'ları Hex isimli rengiyle şenlendiriyorum. Sıra geldi yosun efekti vermeye. Göz kalemlerinden önce Black Olive rengiyle, daha sonra Jumbo Pencil'ın Green rengiyle maskeme yosun çiziyorum. Bunu Perfect Filter Olive far paletindeki mat koyu yeşil renk ile sabitliyorum. Brown Perfection adlı göz kalemi ile odun efekti verebilmek adına çizgiler çizmeye başlıyorum. Milk adlı Jumbo Pencil ile maskemin yüksek kesimlerini aydınlatıyorum. Hayatımın eyeliner olabilecek bu ink liner ile çizgiler çizmeye ve kontür yapmaya devam ediyorum. Jumbo Pencil'ın Black Bean rengi ile göz çukurlarını derinleştirdikten ve karıştırma fırçası ile dağıttıktan sonra maskenin diğer kısımlarını da sarı eyeliner ile boyutlandırıyorum.
N Y X Suede Matte Lip Liner'ların Club Hopper rengi ile alç efekti vermeye ve bu işlemi Ash Brown renkli kaş kalemi ile desteklemeye devam ediyorum. Epic Ink Eyeliner ile burnu çalışıyorum. Çatlaklar, yarıklar, dokular çiziyorum. Bu dokuları kahverengi göz kalemi ile yumuşattıktan sonra sarı eyeliner ile kontürlüyorum. Alüminyum folyoyu sıkıştırıp çubuk haline getirdikten sonra lateks ile kapladığım dalları sıfır beş numaralı fırça yardımıyla fondöten mikserimin en koyu rengiyle boyuyorum. Kellik bonemi takıyorum ve lateks yardımıyla yüzüme iyice sabitliyorum. Maske ile göz çukurlarımın bir bütün halinde durması için fondöten mikserinin en koyu rengiyle boyuyorum. Kontür kitindeki en koyu renk ile bu fondöteni sabitliyorum. Ve yine Brown Perfection kalemi ile gözlerimin içini boyuyorum. Jumbo Pencil'ın siyah rengiyle dudaklarımı boyadıktan sonra maskeyi yapıştırmak için yüzüme lateks sürüyorum ve maskeyi yapıştırıyorum. sıfır dört numaralı fırça ile fondöten mikserinin en koyu rengini yine boyun ve göğüs kısmıma sürüyorum. Yeşille çizgiler çizmeye başlıyorum. Ardından daha önceden boyadığımız bu çikolata çubuklarını boynuma yapıştırıyorum ve lateks yardımıyla çimleri de yapıştırıp kulakları da taktıktan sonra makyajımı tamamlıyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Makyajımla ilgili yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Bana şans dilemeyi de sakın ola unutmayın. Yarışmadaki diğer bütün arkadaşlarıma da buradan başarılar dileyerek videoyu kapatıyorum. Beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı hiç söylemeyeceğim. Anladınız siz onu. Öpüldünüz.